Bismillahirrahmanirrahim. Sokak röportajlarında insanlara dinle aralarını soruyorlar. Onların da çoğu din önemli değil, iyi insan önemli, kötü insan olmamak önemli diyorlar. İyi insan olmak önemli lafı şeytani bir laf. Neden şeytani bir laf? Çünkü neye göre iyi? Dinlerin geliş gayesi iyi insan yapmak. Doğru. İyi insan olursam o zaman bütün dinlerin dediğini yapmış olurum. Hayır, öyle olmuyor. İyi insan olmak, sana göre mi iyi insan olmak? Çevreye göre mi iyi insan olmak? Yoksa İslami, İslamiyet'e göre mi iyi insan olmak? Son din İslam. Yani Allah kimin iyi insan olduğunu, kimin kötü insan olduğunu kitabında belirtmiş. İyi insanlar cennete gidecek. Kötü insanlar cehenneme gidecek. Öyleyse cennete gidecek iyi insan abdesti yoksa, orucu yoksa, dinle arası iyi değilse, Allah'ı, Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ı varlığını kabul etmiyorsa nasıl iyi insan olacak? İstediği kadar iyi insanım desin. Nasıl cennete gidecek? Onun için iyi insan olmak, kötü insan olmak meselesi doğru, önemli. İyi insan olmamız lazım. Ama kime göre iyi insan olmamız lazım? Allah'a göre iyi insan olmamız lazım. Çünkü iyi insansan cennete gideceksin. E cennete nasıl gideceksin? Amel yok, ilim yok, ibadet yok. Cennete gidebilir misin? İstediğin kadar iyi insan ol. O kafirlerin içinden bir sürü iyi insan var. E cennete gidemedikten sonra iyi insan olmanın ne faydası var? Yok. O yüzden mesele iyi insan olmak, kötü insan olmak değil. Allah'a göre iyi insan olmak. Şeytan iyi insan oldun mu mesele yok diyor. Vicdanını rahatlat diyor. Allah'tan böyle uzaklaştırıyor. Şeytani bir laf oluyor. Dinin emirlerinden kaçmak için iyi insan. Ben hiç zaten kötü insanım diyeni duymadım ki. Oruç tutmuyor. Niye tutmuyorsun? E bedelini veriyorum. Yahut da işim çok. Ben iyi insanım. Allah'ın benim namazıma ihtiyacı mı var? Benim orucuma ihtiyacı mı var? Gibi laflar şeytani laflar. Oruç tutmuyorsan bunun sebebi olacak. O sebebe göre dinde bakılacak. Sebebin geçerli mi, bahanen geçerli mi, değil mi? Sağlıklısın, sıhhatlisin, paramı verir oruç tutmam. Yok öyle bir şey. Öyle bir kurnazlık yok. Cenab-ı Hak hepimizi rızasına uygun iyi insan yapsın. Şeytanın oyuncağı kötü insan olmaktan muhafaza buyursun. Fitne zamanında yaşıyoruz. Herkes kafasına göre bir din uyduruyor. Şimdi herkesin kendi dini var. Kendi uydurduğu dini var. O dinin Allah'ı da kendisi, peygamberi de kendisi, her şeyi kendisi. Tamamen nefis ve şeytan işbirliği yapmış, onu oynatıyor. Ahir zamanda arttı bunlar. Allah muhafaza buyursun, ayağımızı kaydırmasın, sırat-ı müstakimden ayırmasın. Amin.